Evet, zeytin tarlasındayız. Gördüğünüz gibi ağaçlardaki iri olan e, zeytinlerimizi sıyırıyoruz. Zaten yaygılarımızın üzerine zeytinlerimiz de dökülüyor. Bu şekilde ellerde taraklarla zeytinlerimizi sıyırıyoruz. Şu daha şu ileride de e, zeytinlerimiz toplanıyor. Bu toplanan zeytinlerimiz de e, bir pazar var, zeytin pazarı var. Oraya götürülüyor. Siyah ve yeşil zeytin olarak alım yapılıyor. Bu şekilde hasatımız devam ediyor. Bakın sehpalarımız var. Şurada bunlar sehpalarımız. Buraya çıkıyoruz. Alttan eremediğimiz yerlere ise sehpalara çıkıp o şekilde toplama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdilik bu kadar. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Elimizi bu taraklarla ağaçlardaki zeytinleri aynı saç tarar gibi yani. Formül aynı bu şekilde tarıyoruz ve düşen zeytinler de böyle bu şekilde yaygımızın üstüne düşüyor. Sonradan da yaygıdan da alıp kasalıyoruz. Bu şekilde tarama işlemimiz de böyle oluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz yaygılarımızda zeytinlerimiz böyle bu şekilde kasalanıyor. Kasalandıktan sonra da toplanıp toplanma yerine gidiyor. Bu şekilde zeytin siyahı, yeşili bu şekilde toplanıyor.
Yağlı, sofralık.
Yağlı, evet. Sofralarınıza böyle bu şekilde sofralık zeytinler oluyor. Evet, burada da bu şekilde bakın gördüğünüz gibi kovamıza siyah zeytinlerimizi ayırıyoruz. Bunları kendimize e, kışa hazır, yani seneye kışlık siyah zeytin yapacağız. Kendimiz yemek için salamura yapacağız. Bu şekilde yaygılardan tek tek seçilip Kovalara alınıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde ağaçların altına güzelce zeytin yaygılarımızı böyle bu şekilde yayıyoruz. Şimdi bunları yaydık. Biz yarın için hazırlık. Yarın geldiğimizde İnşallah e, direktman hemen şeyden başlayacağız. Hemen e, sıyırmadan başlayacağız. Böyle sabahleyin bir yaygı yaymak için falan uğraşmayacağız. Bu şekilde hazırlıyoruz akşamları iş bitimine doğru. Bu şekilde hazırlanır. Yarına hazır gelmesi için. Bunu da size böyle göstermek istedim.